Öncelikle dişte çürüme başladığında ilk başlarda çok da bir belirti vermez. Fakat bu çürük dokusu ilerleyip dişin en sert tabakası olan mine tabakasını aşıp daha içlere doğru ilerlediğinde ufak ufak kendini belli etmeye başlar. İlk belirtiler sıcak ve soğuk hassasiyetidir. İlerleyen dönemlerde ise tatlı yiyeceklerde ağrı oluşmaya başlar ve yemek yerken besin gömülmesi olduğu için rahatsızlık oluşur. Siz bu aşamada diş hekimine gidip çürük dokunun dolguyla temizlenmesini ve kapatılmasını sağlamazsanız bu çürük ilerlemeye devam eder ve dişin içerisinde canlılığını veren sinir dokusuna gelir. Artık bu noktadan sonra dişin canlılığını kaybetmesine ve kanal tedavisi yapılmasına ihtiyaç vardır. Dolayısıyla ilk başlarda ağrı ve hassasiyet yapmayan çürük ilerleyen dönemlerde şiddetli gece ağrısına kadar giden, hatta enfeksiyona kadar ilerleyebilen ileri boyutlara ulaşabilmektedir.